Bolluk bereketle ilgili frekansı çok yüksek üç tane olumlama söyleyeceğim. Olumlamaların gerçek gücü tekrarlandığında içinde hislerimiz, duygularımız olduğu zaman aktive oluyorlar. Ne demek bu? Bir şeyi isterken şükürle birlikte istediğimizde, o zaten hayatımızda varmış gibi olumlamalarımızı yaptığımızdaki yayacağı frekans sana çok daha hızlı o yaratımı getirecektir. Bolluk bereket frekansını arttırmak istiyorsan bununla ilgili öncelikle kök inançlarını bulman gerekiyor. Eğer bolluk bereketle ilgili kök inançlarını bulmaz isen sadece olumlama yaparak maalesef ki istediğin yaratımı yapamayacaksın. Bu inançlarını dönüştürdükten sonra söyleyeceğim bu üç olumlamayı her gün tekrarlamanı, yazmanı veya kendi sesinle kaydetmeni öneriyorum. İlk olumlamamız: gelirim her ay bolluk bereketle artıyor. İkinci olumlamamız: hak ettiğim yüksek geliri keyifle kazanıyor, İşimde mutlu ve yaratıcı hissediyorum. Üçüncü olumlama: tüm borçlarımdan tamamen özgürleştim. Maddi olarak huzurlu ve güvende hissediyorum. Frekansı yüksek bu üç olumlamayı her gün hayatında önce inançlarını değiştirerek sonra da bu olumlamaları günlük düzenli bir şekilde hayatının içine dahil ederek hayatındaki değişimleri gözlemleyebilirsin. Sen de bu videoyu kaydet ve olumlamaları her gün tekrarla.